elli yaş üstü insanlarla, biraz böyle aklı başında olan e, insanlarla takılsa, ben e, şimdiki neslin, yani Z kuşağı denilen on beş yirmi beş yaş arasındaki gençlerin, yemin ediyorum hayata bakışları çok daha farklı olur bence.
Hocam buradan ben devam edeyim.
Buyur dayı.
Ee, bu Z kuşağı dediğimiz yeni jenerasyon çok akıllı çocuklar.
Çok akıllısı var, çok da denyosu da var ama.
Çok akıllı çocuklar. Den, denyoları da akıllı. Ama ama yani e, burada olması gereken senin dediğin gibi bir önceki jenerasyonu dinlerlerse iki paketi birden kazanmış olurlar.
Bence denyoları daha çok.
Şimdi sadece kendi pencerelerinden bakıyorlar e, şeye, dünyaya.
Aynen.
Yani ve e, önceki bir önceki jenerasyon da mutlaka kendi tecrübeleri, kendi hayat deneyimleri var. Bunların olumlu taraflarını alıp kendilerine eklerlerse ki biz de onu yapmaya çalışıyoruz, değil mi?
Aynen.
Yani bu e, sen e, bu Z kuşağı dediğimiz kuşağa sesleniyorsun.
Aynen dayı.
Biz de bu anlamda yani bir takım faydalarımız olacak mı acaba?